Dünya Mobil Kongresi'nde Huawei'nin standındayız ve arkamda görmüş olduğunuz kalabalık belki de bu fuarın en çok konuşulan ürününü görmek için bekliyor.
Start first with a very, very simple question, actually two questions. Why wearables and why Huawei?
Huawei'nin yeni akıllı saati.
So, yeah, we at Huawei, we are regarding wearables actually as the perfect extension of the human senses, the human body, and of course of intelligence.
Saat alıştığımız, yüzyıllardır kullanılan klasik saat tasarımlarıyla hayata geçirildi ama oldukça da akıllı ve interaktif bir saat. İsterseniz bu kuyruğu biraz bekleyip saat neye benziyor ve ne gibi özellikleri var yakından bakalım.
And wearables are all about connections, connectivity, connectivity to people, connections to people, and very durable housing.
Burada saatin klasik altın renginde tasarlanmış modelini görüyoruz.
And we are offering this product also in rich color variants.
Ve gördüğünüz gibi ekranda farklı uygulamaların görüntüleri gidip geliyor.
Talking about color variants, talking about straps, talking about customizing this product to your personal taste, to your fashion statement.
Özellikle bir akıllı bileklik gibi kullanabiliyorsunuz. Yani kaç adım yürüdüğünüzü, kaç adım saydığınızı tabii ki ölçüyor. Onun dışında telefonunuzla senkronize çalışarak gelen aramaları bildiriyor ya da bunun dışında SMS'lerinizi gösteriyor.
We are offering with this product two different kind of straps.
Android Wear işletim sistemini kullandığı için bir saat oldukça farklı yeteneklere sahip.
One is a TPU material strap with a very durable and soft feeling.
En çok konuşulan özelliği de tasarımı oldu.
And another one is the leather strap that you have just seen before on the other picture.
Gördüğünüz gibi siyah ve kahverengi olmak üzere farklı kayış seçenekleriyle geliyor.
With any strap that you can find in some shops on the street, and that is fitting actually more to your fashion style and to your personal taste.
Dolayısıyla bunu günlük giyiminize göre uydurabiliyorsunuz. Özellikle moda tutkunları tarafından da çokça beğenilen bir akıllı saat oldu. Huawei'nin bu yeni akıllı saati.
Of course, we are also offering,
Bu ekranı da aslında çok beğenilen bir özellik.
well, looking at the TalkBand B2 from the side, you can see that the footprint and the size has been reduced significantly.
Çünkü bu şekilde bakıldığında alıştığımız klasik saatlere, çokça alıştığımız klasik, klasik saatlere benziyor. Ve bu şekilde ekranı kaydırarak saati kontrol etmeniz mümkün.
We gained actually more than 10%, and it's 10% actually less in width than the B1.
Örneğin şu an Londra için hava durumu sıcaklığını veriyor. Toplam kaç adım yürüdüğünüzü gösteriyor.
It makes this product actually very, very product also a very intuitive design.
Android Wear işletim sistemi kullandığı için OK Google komutuyla saati harekete geçirebiliyorsunuz ve komutlar verebiliyorsunuz.
Talking about the design, talking about the comfortable usage and
Örneğin SMS göndermek için OK Google dedikten sonra SMS komutunu vermeniz yeterli olabiliyor.